Sporting France kanalından hepinize iyi günler diliyorum. Bugün televizyon başında bizleri izleyen seyircilerimiz çok önemli bir yüzleşmeye tanıklık edecekler. Fransız boksör Benjamin Doka ve Türk boksör Fırat Bölükbaşı'nın pazar gecesi yapacakları maç öncesi ve son görüşmeleri ekranlarınızda olacak.
Suna abla bak, Neslihan abla bak, babam çıktı baba.
Evet bir tane.
Hoş geldiniz Fırat Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, eksik olmayın. Kadir Özcan.
Öncelikle bize göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı hem şahsım adıma hem de ülkem adına çok teşekkür ederim. Sağ olun. Burada gerçekten çok iyi karşılandık. Çok iyi ağırlanıyoruz. Çok iyi karşılandık. Sağ olun.
Paris'in tadını çıkar Kafkas. Gez, Şanzelize'ye git, kahve iç. Çünkü ringe çıktığımızda buraya geldiğine pişman olacaksın.
Ne diyor la bu?
Buraya gelmeden önce Doka ile ilgili tabii birçok şey öğrendik, duyduk. Çenesinin çok sağlam olduğunu söylemişlerdi bize. Görüyoruz ki boş konuşarak bayağı geliştirmiş <laughs> çenesini, belli oluyor.
Aynen, aynen.
Çenesinin de yumruklarının da ringde ne kadar sağlam olduğunu göreceksin Kafkas.
İnşallah canım ya.
Lan bana baksana sen. Zino Eyfel Kulesi var ya, onu yerinden söküp <clears throat> getir istersen ringe. Tamam mı? Kafkas'ın 380'i yiyince o Eyfel Kulesi bile yıkılacak. Doka kim lan? Dükka. Kusura bakma.
Evet değerli izleyenler, şu anda tarihi bir ana hep beraber tanıklık ediyoruz. Doka, Bölükbaşı'na karşı. Maç öncesi yüz yüze geldiler. Pandemi nedeniyle seyircisiz yapılacak bu tarihi maç, pazar gecesi ekranlarımızdan 60 ülkede canlı olarak yayınlanacak. Ve artık söz boksörlerimizde. Evet Sayın Doka.
Umarım oğluna veda etmişsindir. Çünkü onu bir daha göremeyeceksin.